Tamam kanka, ben bu arabayla yarışmaya devam edeceğim.
Baksana kaç şuraya.
Lattım.
Ullattım. 6 tur yapmış gene amına.
Lan diğeri vallahi erken bitiyor lan. Bak kaç defa kaçımız birinci olduk, ikinci olduk. Sarıyor böyle. Oğlum İbo ile yarışıyoruz. Ben hız atmışım. İbo'nun arabası normal <laughs> yetişiyor bana amına koyayım.
Şey, tam o köşeyi dönüyoruz.
Dolandırıcı bu bunda değil yok.
Hızı bir basıyorum. Fikret diyor lan diyor, arkamdaki kim diyor.
Aa, İbo'nun araba gene hızlı amına koyayım. Lan hızımı niye aldın?
Amca gel seni.
<laughs>
<laughs> Son anda.
Oğlum o kim? Ya amına korum. Allah seni. Lanet ya.
Onu sikip dönmüyor lan araba.
Soner nasıl vurdum seni bir görsem var ya, hızını aldım.
Beni vurmadın la, ben kenara çarptım.
Sen değil misin o?
Abi ne alaka şimdi ya?
Yok oğlum 30 puan geldi oğlum bana.
Beni vurmadı kanka. Bilmiyorum, ben vurulmadım.
Kanka valla
Kenara çarptım ben.
bana 30 puan geldi kanka.
Ne yaptın lan? O ne oğlum? Ne oldu lan? Oğlum ben taklamak da attım. Ne oldu orada?
Kanka hızı geriye doğru kullanınca böyle geriye doğru ani bir fren yapıyor. Ondan sonra bir basıyor amına koyayım. Ha öyle bela alıyor işte. <laughs> İbo.
İbo sen şunu da ya amına öldün mü?
İbo dönemeçte biriniz yiyin onu.
Yiyemedim.
Ya
Adam adam. Sen beğendin mi sürprizimi İbo? Sana bir tane daha bıraktım ondan.
böyle sürprizinin var ya.
Ama İbrahim olmaz ki öyle, ayıp bak.
İbo yıldırım al İbo.
Araba patlayacak şimdi.
Oğlum ayı gibi yavaşladım lan. Ya ben kendi kendime yeterim. Siz bir şey yapmanıza gerek yok aman koyayım. Gidiyorum kendi kendime bomba atıyorum aman koyayım.
Yedin mi Soner onlara?
Hı hı. Birini.
Tamam. Afiyet olsun kanka.
Eyvallah kardeşim. Güzeldi tadı ya. Ben sağda getiriyorum aynısından, beklesen.
Aynısından mı?
Aynısını.
Yavaş getir kanka o zaman. <laughs> Soner mayına mı bastın ne ya?
Ya bu arkadan şey geliyordu biliyor musun? Biraz <laughs> sıkıntı oldu.
Soner sana sürprizler bıraktım yola. Amına koyayım bunu kim attı ya?
Eyvallah ciğerim. Ne benliktenmiş o sürprizler. İyi bu baktı onlara. Artık zamanı gelmişti Figo. Al sen şunları hele.
Ya senin ha bu ne amına? Atan nereden atıyor, nerede geliyor beni buluyor.
<laughs> La değmedi oğlum o bana ya. Değmedi kanka o bana. Saçma amına.
Kim? Geldi mi lan Soner onlardan da?
Hı hı.
Afiyet bal şeker Soner.
Eyvallah.
Baba birinci ya. Baba birinci de İbo niye gelemiyor ben onu anlamadım. Baba bitirdi ya. Baba yavaşladı. Hızı bıraktım bak kendi kendine gidiyor araba.
Lan son anda geçti amına, aşağıdan hız almış yavşak.
<laughs>
<laughs> Ben de diyorum İbo niye sessiz sessiz geliyor. Bilenmiş amına koyayım.
Oğlum 3 tane speed'i aldım.
Attığı takipçilerin hiçbiri de tutmadı.
Fiko 3 tane speed'i bir aldım <laughs> tamam mı? Köprünün altına girdim bam bam bam.
Olsun bir de 3 tane mi aldın ondan?
3 tane aldım kanka.
Hü.
Üçünü de bir bastım var ya bak. Köprüden çıkışım böyle ışık gibi.
Oğlum biriniz vardı önüme geçtiydi. Kimdi bilmiyorum. Ona ben bir sürü şey attıydım. O gelmediydi ama ona hiçbirinize ya. Abi beyler size öyle güzel bir harita açtım ki bak.
Başlat kanka.
Tamam kanka. Bir saniye bekleteceğim. Tamam. Ananı sikeyim. Yanlışlıkla ESC tıkladım ama ESC'de başlatıyor mu acaba?
Başlattı kanka şu an.
Valla başlattı galiba, bilmiyorum. İnşallah bozmamıştır sikiri. İyi başlatmış. Oyunun en sevdiğim haritalarından biridir.
Buradan suya girebiliyoruz mu buradan amına?
Var var kanka, suya gidip ona göre oyna.
Oo, amına koydum, seçti haritaya göre araba almış. Ayıp amına koyayım ya.
Yok lan, seçtiğim haritaya göre değil. İsterseniz bir dahakinde aynı arabaları alalım.
Ha belanı sikeyim bir bu senin ben ya. O adam arabası açsın ben seni görürüm amına koyayım o zaman.
Hadi agalar. Hadi.
Alın size challenge amına koyayım.
Hadi kazamız mübarek olsun hadi. Lan orada ben tutuldum. Aa, o da girdi.
Bu ne amına koyayım, dönmüyor ki. <laughs>
<laughs> Ben gidiyorum. <laughs>
Ya sikerim ha. Hadi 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 hadi.
Siktir lan yavşak.
Hadi hadi hadi. Oh, vallahi tutmadı. <laughs> Ananı sikeyim ben. Buradan dışarı uçtum lan ben. <laughs>
Oha oğlum. Abi siktir git ya. Arkaya attı oğlum, ben Taner attı.
Neyi kanka, neye attın?
Beni arkaya attı oğlum.
Ha. Aman önden arkadan aynı anda geliyor. Ben anlamadım ki. İyi ben İbo'ya yetiştim ya. Selamün aleyküm. Amına koyayım, bu ağzımın önünden geçti. O da ağzımın önünden geçti.
Lan kaç tane attın? Ya senin amına.
Saymadım kardeş. <laughs>
Adam gitti.
Ne yapayım oğlum?
Aa onu ağzına yersin inşallah. Yemedi onu da. Oğlum dur la. La dur la. Amına
Amına koy.
Siktim belanı.
Ön tarafa atıyorum. Bu ne oğlum?
Salla salla, ben ona sürpriz hazırladım. Lan sürprizi de mi sen yedin?
Oğlum haberim yok. Uçarak girdim oğlum içine. Aa vurdum İbo'yu.
<laughs>
Herkes basmış ama. İbo merhaba kardeşim.
Merhaba.
Ha siktir değmemeliydi o. Vur lan şunu.
Lan.
Sikerim ha.
İbo ne oldu lan? O neydi lan İbo?
<laughs>
Ya.
<laughs> İbo. Havada çarpıştık İbo'yla.
Ne olacak işte adını sen söyle. Hızlı bastım. Hızlı bastım ama sen de şeyi fırlattın. Son sürat gittim o attığın şeyin içine oturdum.
Oğlum bu soktuğumun haritası niye bitmiyor ya?
Oğlum kaç tur bu amına? Aa final lap bile yazmıyor amına koyayım senin Figo.
Buradan geçerken çalan şarkı on numara ya.
Oh şeyleri de yemedim. Elektrikleri de yemedim. Yeter. Yeter.
Fikret'i vurdum.
Ayıp oğlum ayıp. Ben size oku atıyorum mu la?
Ananı sikim haritanın dışına uçmam gerekiyordu şu an. Oğlum sen neredesin lan?
Ben yokum oğlum, ben gittim amına. Oğlum benimle kavga etmeyin. Siz kendi aranızda halletsenize ya.
Oy. <laughs> Ne güzel koydum be. Yapma amına koyayım, burada arkaya mı atılır ya? Artık basmam zamanı geldi.
Onlar da yemedi.
Lan oğlum tam zamanlı bastıydım ben ona ya.
Lan oğlum harita dışına çıktım lan. Ama nasıl fark atmışsam yetişemiyoruz lan.
Yok abi.
Tabii siz birbirinize vuruyorsunuz ya. Oh. Oh final lap yazdı.
Sonunda amına koyayım. İbo sikecek falan. İbo biraz öne geçmezse benim <laughs> evime gelip vuracak amına koyayım.
Yok kanka ya. <laughs> Yok kanka ya, gitti.
Oğlum bak ben tünele girdiğimde atıyorsunuz o şimşekleri, hiçbir işe yaramıyor ya. Hepsi tünelin üstüne düşüyor.
Ya ne şimşek atmıyoruz ki amına koyayım. Şimdi sen atıyor musun İbo? Ben atmıyorum.
Ben atıyorum.
Ben kendime attım bir tane az önce. Onu bile yemedim amına koyayım. Aa bir tane daha geldi. Ay sikeyim buna tutuldum bak.
<laughs>
Neyse onun değil, ona 10 tane daha tutulsam siz geçemezsiniz beni lan. Ama bir tane daha öyle füze gelirse şu an sıçarım. Amına koyayım. O ne?
Senin belanı sikeyim ben.
<laughs> İçinde yedin mi lan?
Hepsini yedim amına koyayım.
<laughs> Afiyet bal şeker olsun kanka.
Eyvallah kardeş.
Bunu kim attı? Oğlum yeter lan lan oğlum dur yarış bitti dur. Heh, tamam. Oğlum yarış bitmeden önce böyle atsaydınız ölmüştüm şimdiye.
Oğlum <laughs> İbo böyle bir darlama yok, yeter ama. <laughs> Sikti belamı amına koyayım.
Ya.
Ve bak, la elimde şey bekletiyorum, kalkan bekletiyorum. Diğer şeylerle engelleyemezsem kalkanı bas.